Herkese selamlar sevgili oğlaklar. Yeniden birlikteyiz, umarım iyisinizdir. Bugün Ocak ayına özel bir kahve bakımı yorumlayacağım. Sizlerin burcuna özel güzel bir ay olsun diliyorum. Ay bu ne ya arkadaşlar? Kimin gözü varsa çıksın. Gerçekten çıksın yani. Yani tabii ki <laughs> gözü söylememizle çıkmaz ama sizin alanınızdan çıksın, yani amaç bu. Çıksın, başka bir yöne doğru baksın, yani kendi hayatına baksın. Gözünü sizin hayatınızdan çeksin. Şimdi arkadaşlar önemli bir mesajlaşma, önemli bir anlaşma, önemli kağıt işleri. Bu kağıtlar bakın çok fazla şey var. Paralar, evlilik cüzdanları, WhatsApp sohbetleriniz, yorumlarınız, sayfa, hani bilmem kimin sayfasında geziyorum deniyor işte. O internet sayfaları, başvurularınız, eğitim kağıtlarınız, sınavlarınız, açıklanacak şeyleriniz, bunların her birisi kağıttır. Paralar kağıttır, maaşlar kağıt, kağıt para sonuçta. Bu tarz ne gündeminiz var sizin? Çünkü bunlardan yani siz kendinize göre alın ve çok da gündem yani hani böyle geçmişten gelen senelerdir devam ediyor falan değil. Baya baya yani en fazla bir iki senelik bir olay, yani on yıl öncesine dayanan bir olay falan değil. Çok çok yeni hatta diyebilirim. Bununla alakalı baya baya önemli bir gündeminiz var ve bir kişi direkt onun üzerinde gözü var. Yani evlenecekseniz evliliğinizin, partnerinizin ya da sizin üzerinize hani gözü var, öyle söyleyeyim. Parada gözü var. Elinize ne geçiyor? Eğitiminizi belki kıskanıyor. Bir şeylerde bir sıkıntısı var ki böyle bir göz ortaya çıkmış ve sizin bu kağıt işleri de baya baya bakın yukarıya çıkmaya, hani ayyukaya çıkmaya başladığı bir dönemdesiniz. Aslında sizin için çok güzel bakın bir aydınlanma dönemi yaşamak üzeresiniz. Gelecek kısmında bu arada. Hani burası sizin tamamen planladığınız, benim bildiğim, tahmin ettiğim, gördüğüm değil. Siz şu tarihte şöyle bir şey olacak, geleceğimle ilgili bunu planlıyorum dediğiniz gelecek alanında bakın bir aydınlık var. Özellikle de bakın bu alanda bir yardım alma ama düşüncelerle alakalı bakın. Düşünemediğiniz anlarda, yani insanın bazen nutku tutuluyor. Ne yapacağım, ne düşüneceğimi bilemiyorum, ne seçeceğimi bilemiyorum. Bir yardım, bir düşünce, umut ışığı arıyorum dediğiniz anlarda alacağınız güzel bir yardım görünüyor ki o yardım geldi, bu bir. Çok fazla zaten yollarınız var arkadaşlar. Bakın diyorum bu kadar çok şey hani kıskanılmanız yani normal şartlarda mümkün değil. Tamam, insanlar kıskanır, eder, bakar, geçer. Ama bu kadar çok yolun olduğu bir, e, bu kadar çok seçeneğinizin olduğu bir dönemde e, birilerinin hayatında hiçbir şey olmuyorsa ya da ellerindeki şansı teptilerse, sizin kadar şanslı değillerse ya da bunu evet birazcık kıskanıyor ki biraz değil, e, kıskanıyor olabilirler ve bu kıskançlıkları da arkadaşlar biz burada ne kadar rahat gördük. E, direkt açar açmaz hemen herkesin gözü, hepimizin yani gözü oraya kaydı. Ve e, sizler de bunu Baya baya fark edeceksiniz. Bu gizli bir düşman, gizli bir insan değil. Baya baya bileceğiniz birisi. Ha şuraya bakarak aa bu kişinin adında soyadında şu harf var diyeceğim birisi değil bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bunların her birisi evet tahmin edeceğiniz gibi bir yol, bir süreci anlatıyor. Ama şu kısım mesela tamamen bir taşınma, şu kısım bir özgürlük ve bir S harfi var. Bununla alakalı S, Y, V harfleri, bir de T harfi var. Bakın bununla alakalı bir süreciniz olabilir. Buralara bir gitme, ikili dörtlü zamanlar özellikle bu konuyla ilgili güzel bir yola götürüyor sizi. Evlilik alanında çocuklarla alakalı ki evin çocuğu sizseniz sizinle alakalı tamamen aklınızdaki düşünceleri gerçekleştirme ile ilgili alttan bir destek alabilirsiniz. Şu iki yolda arkadaşlar kavuşmak isteyenler, barışmak isteyenler, tabii ki sonucuna kavuşmak, bir şehre kavuşmak, bir insana kavuşmak, çocuğunuza kavuşmak ya da herhangi bir yere varmayla alakalı bir plan, bir düşünce ki birisine kavuşma da olabilir. Hani barışma anlamında birisine varma olabilir. Bununla alakalı zaten yollarınız çok güzel görünüyor. Ben hiçbirinin ortasında böyle bir yarık, herhangi bir yani belli bariz bir kapatılması, belli bariz bir önünün kesilmesi gibi bir şey görmedim. Hepsinin ucu çok çok açık görünüyor. Şimdi arkadaşlar yani hafiften bakarsak şurada bile yol var. Ama çok net olarak görmek gerekirse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yolunuz var. Şimdi arkadaşlar zaten başlı başına bir rakamı, bir başlangıcı anlatırken on bir rakamı yeniden başlamayı da getiriyor. Hani zaten mesela daha önce diyelim evlilik yaptınız, evet bu bir başlangıç. Şimdi tekrardan evlenebilirsiniz. Bu da yeni bir başlangıç. Yani yeniden bir başlama olayınız olabilir. Bazı şeylerin, bazı başlangıçların çifter çifter olması. Yani her şey mesela iki tane arabanız olacak şeklinde değil. Farklı alanlarda yeni başlangıç. Yani bir tane eviniz olur, bir tane arabanız olur. İkisi de ilk defa oluyorsa, ilk defa bunlar için para biriktiriyorsanız bu şekilde evet olabilir. Her şeyden çifter çifter değil, aynı anda çifter başlangıç gibi bir manası da var. Zaten nelerle ilgili olabilir? Hani dibinde ne görünüyor onu söyledim. Artı üç rakamı şurada çok bariz belli. üç rakam arkadaşlar bolluk, bereket, artış, yükseliş, ailenin, yuvanın çoğalması. Evet evlenirsiniz çoğalır, çocuk olur, çoğalır bunlar, bolluk, bereket, daha fazla para, daha fazla artışlar. Ya zaten zam konuları konuşulduğu için yani Ocak ayında böyle bir üç rakamının çıkması çok çok da normal bir yandan. Yani her şey çok artar bu, bu dönemde. Şimdi arkadaşlar birisiyle böyle e, önlü arkalı duruyorsunuz. Sanki ikinizden birisi, iki kişisiniz zaten, ikinizden birisi diğerinin e, bir diğeri arkasına dönmüş, diğeri de onun arkasına elini koymuş, yani omzuna elini koymuş, dur.
Gitme. Son bir söyleyeceğim söz var. Hani bu kişi aslında şu insan durdurmaya çalışıyor. Nereye gidiyorsun sen? Ne yapıyorsun? Dur, gitme, bekle beni. Son söyleyeceklerimi dinlemedin ama gibi bir olay görünüyor, bu bir. İkincisi, şurada yavaş yavaş bir fare oluşmaya başlıyor. Buna dikkat edin. Çünkü arkadaşlar bakın altta da birisi böyle bir, aslında sağ taraf kesinlikle kötü değil ama bakın şurada birisi elinde sanki böyle yılan gibi bir insan tutuyor. Sizin karşınıza onu çıkarıyor. Altta da bir maymun bunu kuyruğunu çekiyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, sanki böyle etrafınızda üç dört kişi belirmeye başlamış ve sizi kandırmaya çalışıyorlar. Birincisi, evlenmek istemiyorsanız sizi işte bak ya annem baban hasta olursa, ya sen hasta olursan bak senin mürüvvetini göremeyecekler gibi bir şeylerle sizi düşüncelerinizden çeldirmeye çalışabilirler. Sanki böyle üç dört kişi diyorum ya, organize olmuşlar. Kendi akıllarında bir şeyler var. İşte sizi belki şehir dışına göndermemek gibi, sizi işten çıkartmak gibi, sizi yıldırmak gibi, sizi kendi düşünceleri işte evlendirmek mi, torun çocuk mu ya da başka bir şey. Bakın amaçları kötüdür demiyorum. Ama sizi bulunduğunuz yoldan, hayattan çekip çıkartmaya sanki çalışıyorlar. Böyle bir olay var. Size mesela eşinizi kötüleyebilirler. Belki eşiniz için sizin iyi bir aday olmadığınızı, iyi bir insan olmadığınızı, daha iyilerine onun layık olduğunu düşünüp siz mesela ayırmaya çalışabilirler. O yüzden çevrenizdeki insanlara çok çok dikkat ediniz. Ama gene de güçlü bir insan var. Özellikle ayın yedi, on yedi, yirmi yedisinde size fark etmeseniz bile ya bu insanlar niye böyle konuşuyor? Bir şey mi anlatmak istiyorlar acaba? Ben hiç beğenmedim bu insanları gibi bir şeyler söyleyip sizi uyarabilirler. Onun haricinde arkadaşlar zaten bu kısımlardan sizlere bahsetmiş idim. Şu sağlık olayları birazcık e, herkeste çıkmaya başlıyor. Zaten bir hastalık oldu mu? E, herkesin fincanında arkadaşlar az çok yani çıkıyor ister istemez, yapacak bir şey yok. E, dı dı dı. Hadi bakalım. İki tane düşünceden ortak bir niyet çıktı ve güzel de bir kalbiniz oluştu aslında şurada. Yani sadece aşk olarak ben yorumlamıyorum. Demek ki kalbinizden, gönlünüzden geçen güzel niyetleriniz var. Onunla alakalı bir ilerleyiş içerisinde olabilirsiniz. Haneye akmadı. Bakın bu tarafa doğru gelmekte. Demek ki sizler artık biraz daha bu hayatta ben yalnızım. Başarıyorsam ailem için değil kendim için. Bir şey yapıyorsam ailem için değil kendim için. Yani ben iyi olursam ailem de iyi olur gibi bir düşünceyle ilerleyebilirsiniz. Biraz daha sanki hani bireysel başarılı olmalıyım. Bireysel başarım en başta beni aynı zamanda hani ailemi de etkiliyor. O yüzden biraz daha kendinizi e, düşündüğünüz, benim üzerimden ben kazanırsam ailem de kazanır. Hani onlar için çalışmıyorum, ben kendim için çalışıyorum. Benden onlara zaten dağılır diyen bir düşünce durumunuz görünüyor sevgili Oğlak burçları. Her şeyin hayırlısı olsun. Bir şey yapıyorsanız zaten doğrusunu biliyorsunuzdur. Aynı zamanda burada da güzel bir sorumluluk almayla beraber bir başlangıç. Hani ben bu işin sorumluluğunu alırım. Bile isteye başlarım. Sürprize yer yok. Ben evleniyorsam bile isteye evleniyorum. Sürpriz bir olay değil.
Böyle bir şeyler yaparken bile isteye yaptığınız bir başlangıç durumunuzda görünüyor. Her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Düşmanların üzerini kapatmışsınız. Ama çok net bir tane böyle ejderha gibi belli bariz bir düşmanınız olabilir. Zaten o kişiden biz sizlerle bahsettik. Dikkat edin. Ama gayet güzel bir fincan var. O insan içinde yani e, hiç zamanınızı harcamanıza bile değmez. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Hepinize hayırlı aylar diliyorum. Güzel bir ay olsun. Kendinize dikkat edin. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.